Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bölüm 7'den herkese merhabalar. Bu bölümde bildiğiniz gibi pazar kuracağımı söyledim. 3 tane Weapon Breaker'ımız, 3 tane de busumuz satılmış. Başka bir şey satılmamış. 11M 400K paramız olmuş. Şunu gideyim bir gemleri buya atayım. Zaten çok bir selle şey arasında çok bir fark yok. Raptor'u artık kötü busla büyük ihtimal şey yapacağım. 2760, 2765, 160, 161. Neyse 2765'e satalım ya. 685K mı? Bunu kırdırak gitsin ya. Bunu ne iş yapacağım? Ama ben bir de bunu 2M pazara koymuştum. Boşa koymuştum. 400K'ya Raptor mu olurmuş ya? Atan var mı acaba ya? 950K. Neyse. Ben şunu bir kırdırayım bakayım. Belki bus mu satar ya. Sonra da gidelim birlikte bir şeye girelim. Draki'ye girelim. Bir tane Draki hakkımız kalmıştı. Bu ne oğlum? Weapon Breaker'ın piyasası artmış ha. Ben 1.350'ye koymuştum. Yani akşam pazarda 1.350 idi. Allah Allah. Neyse ben bir gideyim bakayım ya. Şunu kırdırayım. Belki musmus bir şey atar. Atarsa da çok iyi olur. Parşömen alalım. Köpek çıkarma parşömeni. Yoksa yemez. Ya sesim çok kötü geliyor biliyorum. Sabah saat daha 9 hatta. Aynen 9.30. Yeni kalktım vallahi uykudan. O yüzden sesim kötü gelebilir. Yani şimdiden kusura bakmayın. Biliyorsunuz bugün gececiyim. Gündüz yapabildiğim her şeyi yapmam lazım.
Bu şeylerin de MS'lerden de bir MS'de aldık yani. Bunların dördüne bugün girerim Draki'den sonra. Bitiririm. Çünkü biliyorsunuz bu ayki hedeflerimizden biri 80 olmak. Ve flame ringlerimizi dual artı 2 yapmak. En kötü ihtimal artı 2 yapalım yani. Ha şöyle mis gibi. Neyse arkadaşlar, ben şöyle bir biraz da pazarı gezeyim. Draki'ye girerken tekrar açarım. Draki'de görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bölüm 6'da bıraktığımız bir tanelik şey vardı. Draki vardı. Onu şimdi gireceğim. Bakalım neler alacağız. Aslında bu bölümleri 2 gün 2 gün mü yapsam? Daha iyi olur gibi. Neyse, bunları yorumda belirtirseniz sevinirim. Ya 2 gün daha iyi olacak gibi sanki. Yoksa bu şekilde devam edeyim, her günümü atayım. Neyse, ben şuraya bir döneyim. Artık şeylerin sonunda açarım ben size. Draki'nin sonunda. Evet arkadaşlar, Draki bitti. Bir weapon bir şey aldık. Şükür Allah'tan bir weapon breaker aldık yani. Şunları bankaya koyup oradan direkt MS'ye gireceğim. Bildiğiniz gibi tüm mobları kestiğimiz için biraz uzun sürüyor MS. 4 tane MS var herhalde. Bir saat sürer her biri 15 dakikadan. 15 dakika sürmese de bir yani 10 dakika sürüyor en az. Seviyeyi bitiriyorum çünkü en son moba gittiğimde. Neyse, MS'den drop alırsam gösteririm ben size. Şunları ben hemen bir atayım şeye, bankaya. Şöyle. <clears throat> Tamamdır arkadaşlar. MS'den sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ilk MS'nin boss'undayız. Bakalım ne yapacak. Tabii ki boş. İkinci MS'nin boss'unda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci MS'nin son boss'undayız. Bakalım bundan drop alabilecek miyiz? Hadi bakayım birazcık böyle. Hoş. Yani o iki tane kaçırdığımız günü hatırlıyorum da. Ah, sövmeyeceğim. Neyse, görüşürüz 3. MS'de. Evet arkadaşlar, son boss'tayız. 3. MS'nin son boss'u. Jampodum bitti.
Bu da tabi her zamanki gibi boş. İnşallah 4. MS'den bir drop alırız. 3-5 bir şeker ederiz. Neyse ben bir kahvaltı yapayım geleyim. Hemen MSM 4. MS'ye de gireyim. Ondan sonra da farm'a başlayalım. 4. MS'de görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, son MS son boss. Bakalım ne atacak. 4'te 0 mı çekeceğiz bugün? 4'te 0. Hayırlı olsun. Neyse artık biraz farm yapalım. Farm slotuna geçtim. Ben size tekrar kaydı açarım. Farm slotunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Rosetta 1'e geçmedim. Hiç uğraşmadım onunla. Burada lag var olabiliyor ara sıra ama zaten çok fazla ekstra işimiz yok. 80 olmamız gerekiyor aslında ama ölümü göze aldım burada. Çünkü Rosetta 1 kesinlikle dolu. O iki tane mage dönüyorlar sonuçta, orayı bırakmazlar. O yüzden ben de Rosetta 2'de döneyim dedim. Şimdi hızlanacaklar. Aman aman. 79 olduktan sonra biraz daha rahatladık slot dönme konusunda. Biraz daha seri dönüyoruz. Şöyle bir tur sizle birlikte keseyim dedim de. Hayda. Nova'yı vurdum ama ben niye kaçtınız ki? 100 can bodu, 100 mana poduyla başladım. Bakalım kaç mana olacak. Birikecek mi yoksa eşit mi kalacak? 1-2 saat burada takılırım. Hem XP kasarım hem de birazcık da farm yaparım. Bugün gece vardiyasındayım. O yüzden akşamki JRFT olayına giremeyeceğim. Saat 1'de anca BDW'ye girerim. Yani sabahta herhalde büyük ihtimal <clears throat> şeye girerim. JR'ye girerim. Sabahki JR'ye, akşamki JR'nin şeyini çıkartmak lazım. Yani zararını. Gel buraya gel. Zaten 9 tane varsınız. Şimdi manayı 1'e koymam iyi oldu çünkü rahat oluyormuş harbi dediği gibi arkadaşım. Ben daha önce hiç böyle kullanmamıştım da.
Herhalde Nova süresi yetmiyor. Biraz yavaş mı atsak, ne yapsak? Çünkü kaçacak gibi oldular. Şu an daha F1, F2, F3'e alışamadım. Çok farklı bir dizayn yaptım şu manadan dolayı. İnşallah onları alışınca daha da serileşeceğim. Neyse, ben slotta işte çıkanları gösteririm size. Ne kadar durduğumu da söylerim. En son farm bittikten sonra hepsini anlatırım arkadaşlar. Farmın sonunda görüşmek üzere.
Anne bu
Evet arkadaşlar, ilk yarım saat bitti. Şu üstümüzdeki çöpleri boşaltacağız. Yani üstümde olmadı da buff'larım bittiği için ton attım. Zaten çok az bir defans, çok az bir canla oynadığım için buff'lar bittiği gibi ton atacağım. Bir buz, bir tane de warrior göğüslük çitini aldık burada. Onlar da. Cam potu içiyoruz. Yani vurmasa bile cam potuna bastığımı biliyorum ölmemek için. Exp de kasalım dedim hem yanında. Şükür daha bir lag falan vesaire girmedi. İnşallah hiç girmez. Bakalım, ben ikinci yarım saate devam edeceğim. Yani şu buff'ların bitinceye kadar devam edeceğim. SV'siz dönüyorum. Yani hem böyle daha iyi oluyor SV'siz dönünce. Kendim daha dikkat ediyorum. Dikkat ettiğim için de yatma olasılığım biraz daha düşüyor. Neyse, inşallah gene droplar bu şekilde devam eder. Güzel bir şeyler alırız. Artık farmın sonunda görüşürüz.
Bekliyorum ben.
Evet arkadaşlar, bir saatin sonuna geldik. Bir saat sonunda bir Warrior çitin göğüslük daha aldık. Bir tane de Mage çitin göğüslük aldık. Yine aynı şekilde bu kadar çöp birikti. Nakit olarak ne kadar kasmışız? Pot gitmiyor, mana potu ama birikmiyor da. Anlamadım niye. Bir saatte çıkardıklarımı bir bankaya atacağım. Şimdi ikinci saate gireceğim. İkinci TS'mi basıp. Güzel gidiyoruz yani. Gold Premium'da çok büyük bir beklentim yok. O yüzden çok da bir şey beklemiyorum bundan. 275, 929. 200K dağıtalım, sıfır para yapalım. Aynen şöyle. Neyse, ben slota geçeyim. İkinci yarım saatte görüşürüz. Üçüncü yarım saatte görüşürüz. Evet, gördüğünüz gibi ilk saatin daha kaçıncı dakikası, hatta üçüncü slotta yattık. 33K para birikmiş. Neyse, ben biraz ara vereyim. Az dinleneyim. Bir saatlik daha farklı bir slot döner. Bu bölümü de o şekilde kapatırız mecburen. Artık bu bölümden sonra da 2 günde bir paylaşmayı düşünüyorum. Bazen hani yarım oluyor, tam oluyor, eksik oluyor. O yüzden 2 günde bir en ideal olur diye düşünüyorum.
Neyse, görüşürüz bir dahaki farklı bir slotta. Az bir şey eksik kaybettik ama çok değil, %0.50 falan kaybettik. Çünkü orada kastığımızı geri verdik. Neyse, görüşürüz.
Oldu mu?
Evet arkadaşlar, bedava BDW için Rosetta 1'e girdik. Tıkladık bedava BDW'ye. Son dakika 00 ile 01 arası. Bugünü böyle bitireceğim BDW ile. BDW bittikten sonra çarım büyük ihtimal tohumda oturur vaziyette bırakırım tahminen. 2 güne bir bölüm atmayı düşünüyorum. Yani 2 günü birleştirip bir bölüm yapıp bu şekilde atmayı düşünüyorum. Yoksa kısa oluyor bölüm bölüm. Ya dün mesela çok dolu doluydu. Bugün çok az. Belki o bölüm girişini iki bölüm birden görebilirsiniz. Yani ikisi birleştirip atabilirim. Haberiniz olsun. Evet, BDW'ye girdik. Karşıda rakibimiz yok. Tamamdır arkadaşlar. BDW'den sonra bir slot dönmeye çalışırız inşallah. Bugün pek şey değilim, müsait değilim. Eşimin sınavı var, onu götüreceğim. Başka akşam da işe gideceğim zaten. Neyse arkadaşlar, BDW bitiminde görüşürüz. Evet arkadaşlar, Gargoyle'ye geldik bugün. Daha doğrusu bu bölümde, bugün demeyeyim artık. Bakalım hani alabileceğimiz bir şeyler olacak mı? İnşallah bir saatte güzel bir drop alırız. Ya bir saat demeyeyim de yani durabildiğim kadar duracağım burada. Bakalım birlikte bir slot dönelim. Dur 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 dur, vurma lan. Evet. Güzel topladık. Ama biliyorsunuz tabii bunu çok uzun dönüyoruz. Frekansları bayağı bir sağlam. Şöyle. Evet. Vallahi güzel dönüyoruz da yatmayız inşallah. Burada da yatmayak artık ya. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Yani bu benlik bir şey yok. Takılıyor diyor arkadaş ama yani takılmakla hiçbir alakası yok mu?
Anlamış değilim yani. Nova'yı basıyorum ama Nova düşmüyor. Neyse ben biraz burada takılayım. Artık farmı bıraktığım zaman şey yaparım. Açarım tekrar kaydı. Zaten TS'de 3 dakika olmuş basalım. Bir TS'yi bitirmeye çalışacağım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, seviyem bitmek üzere. Zaten silahım da yandı. Rehberimi yapayım. Bir 5, bir tane de MD aldım bir saatte. Hatta bir saatten de şey. 54 dakikada. Bir saat deyin siz ona. Ama 94 tane mana potu. 36 tane de cam potu yedim. Yani bir... No, dur dur. Onu şeyde kullanırım ben. Aklıma geldi şimdi. 800K'da para biriktirmişiz. Bunu Quest'i basarken kullanırım büyük ihtimal. Burası da bölüm sonumuz olsun arkadaşlar. Çünkü işe gideceğim şimdi. İşlerim var biraz. Onları halledip. Allah'a emanetsiniz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.